Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğum Mr.Dıy alışverişini inceleyeceğiz. Poşetten dökeceğim ama önce burada kırılabilecek bir eşya olduğu için onu çıkartacağım kutudan, öyle dökeceğim her şeyi poşetten. Evet, bunun içinde Mr. D'den almadığım şeyler de var. Her şeyi bunun içine doldurdum. Evet, mesela buradan bazı şeyleri Mr. D'den almadım. Mesela bunu BİM'den aldım falan. Ama ben bunları da okulda kullanabileceğim şeyler olduğu için bunları da aynı zamanda göstermek istedim. Ben Mr. D'den bir tane de resim defteri almıştım. Fakat ona resim çizdiğim için göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim dedim arkadaşlar ama fikir değiştirdim, göstereceğim. Şöyle göstereyim. Burada stickerları da var. Hatta böyle kapak fotoğrafındaki resmin sticker'ı da var. Bir sürü sticker var. Ama ben bunları kullanmaya kıyamıyorum çünkü çok tatlılar. Burada daha bitirmemiş olduğum bir resim var. Boyadım. Tabii bunu ben kendim çizmedim. Arkasına koyup çizdim. Ama yine de güzel oldu. Boyamasını kendim yapıyorum. Ama büyük olduğu için resim birazcık ara veriyorum. Bir de okulum falan olduğu için. Öbür sayfaları boş. Markerlar için kullanılabilir. Arkası da bu şekilde. Kenara alalım. Şimdi arkadaşlar burada düzenleyicim aldık. Onu göstereceğim. Burada da iki adet düzenleyicim vardı. Onların yanına koymayı düşünüyorum. Böyle ben bunu böyle çekmece gibi zannediyordum. Fakat çekmece değilmiş. Çekmece zannediyordum. Değilmiş. Kutusu da bu şekilde. Dökmeden önce bu kırılabilir diye çıkarttım zaten. Şimdi bunu kenara koyalım. Tüm hepsini açtıktan sonra koyarız belki. Şöyle şurada dursun. Evet arkadaşlar. Şimdi burada böyle adını bilmiyorum ama maket bıçağı gibiydi. Maket bıçağıydı sanırım çocuklar için. Açalım. Açması biraz zor. Videoyu durdurup geleyim ben. Evet arkadaşlar, çıkarttım, bu şekildeler. Böyle kapakları da çok çok güzel çıktılar. Şöyle çöplerini alalım kenara. Böyle maket bıçağı. 2 adet. Evet. Burada böyle not defterimiz var ama böyle çizgili ve yok. Böyle burası, bu kısmı boş. Resim çizebiliriz ya da böyle süsleri var altında. Bir sayfa çizgili, bir sayfa boş böyle. Arkadaki çizgiden çizgili gibi gözüküyor ama boş. Ve yanında da minik bir tane resim var. Her sayfası böyle. Ve de böyle kitaplar, kalemler falan var. Okula da uygun yani, okul temasında gibi. Ama böyle farklı farklı şeyler de var. Mesela fotoğraf makinesi falan. Çok güzel hamburger var. Böyle hepsinde farklı farklı tarz resimler var. Dondurma var. Sonra şeker makinesi var. Kek var. Tavşan var. Fırıncı. Kapağı da bu şekilde çok tatlı. Arkası da bu şekilde. Sanırım bunları yani Mr. D kendi üretiyor. Yani başka bir markaya ait değil bunları. Kendi üretiyor sanırım. Kenara koyalım. Şimdi sırada bu sette. Kalem seti. İçi böyle açık ama böyle şuradan da kapatılabilir yani. Şimdi mesela bundan göstereyim. Burada böyle Mr. D yazıyor. Ucu böyle bu şekilde. Bir tane kağıt getireyim ve birlikte deneyelim arkadaşlar. Videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, kağıdı getirdim bu şekilde. Bunların hepsini denemeyeceğim. Birkaç tanesini deneyeceğim. Şöyle şu üçünü deneyebiliriz mesela. Çok güzeller.
Evet arkadaşlar, bu üçünü denedim ve bana göre çok güzel. Özellikle sarı çok güzel tonda yani. Benim sarı çok hoşuma gitti. Pembe ekrandan böyle biraz kırmızı gibi gözüküyor olabilir fakat burada çok güzel bir renk. Ben bu kalemleri böyle aldığım eşyaları puanlayacağım ama videonun sonunda. Bunları da böyle burada koyalım bir tanesine. Şurada dursunlar şimdilik. Sırada bu böyle dondurma şeklinde kalemler var. Biraz kirli gibi duruyorlar ama olsun, benim için önemli değil, önemli değil yani. Videoyu durdurup geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bunları da açtık. Dediğim gibi biraz kirli ama bunları zaten havluyla falan silsek geçer direkt, havlu peçete falan. Şimdi bunlardan sadece bir tanesini deneyeceğim. Bunu deneyelim. Çünkü pembe, mor ve sarı renklerini kullandık. Bunu deneyelim. Burada böyle iki taraflılar. Çok güzeller böyle. Dondurma şeklindeler. İlk olarak maviden başlayalım. Çok güzel bir renk. Kamerada farklı gözükmüyor aslında. Aynı gözüküyor. Çok güzeller. Yani bunları da deneseydik muhtemelen çok güzel olurlardı ama videonun uzamasını istemediğim için hepsini denemiyorum. Bunları da şimdilik şuraya koyuyorum. Bunları şimdilik yere sığmıyorlar. Kenarda kalsın. Şöyle kalemlere bir ara verip bir de şöyle bu seti açmak istiyorum. Hop, çok tatlı. Kedicikleri falan çok tatlı bana göre. Daha önce buna benzer almıştım ama böyle benzerdi ama böyle değildi yani. Çok güzeller. Özellikle şu kedi çok hoşuma gitti. Çok tatlı, burada da var. Bu kediden burada da var yani. Çok tatlı kedicikler. Kediler var bir sürü. Arkası da bu şekilde. Kenara çekelim. Şöyle burada lavabo gibi var. Lavabo kalemi gibi. Ama arkasını hiç anlamadım. Gri böyle. Önü rengarenk, arkası gri. Açalım şimdi. Lavabo renk, lavabo kalemlerimiz. Bunlardan iki tane deneyelim. Hangi renkleri deneyelim? Turuncuyu deneyelim. Bir de kırmızıyı deneyelim. Evet, bu şey zaten. Not kalemi değil. Evet arkadaşlar, 3 tanesini denedim. Ve bunlar simli. Kamerada pek gözükmüyor olabilir ama birazcık gözüküyor gibi kamerada da ama ben görüyorum yani simli bunlar. Şimdi bunları da koyalım. Şöyle. Şuraya yerleştirelim bunları da. Lavaboya çok benziyorlar. Şimdi sırada bu kalem seti var. Bunu açalım. Bu da böyle bakınca simli gibi geliyor bana. Şimdi öğreneceğiz. Arkadaşlar bunlar jel kalem. Evet arkadaşlar, sesim gelmemiş olabilir. Jel kalem bunlar. Tabii açabilirsem bakacağız. Evet arkadaşlar, sonunda açabildim. Burada çöpü çıktı. Şöyle. Şimdi deneyeceğim. Şu rengi deneyeceğim ve de bunu deneyeceğim. Çünkü bu böyle altın rengine benziyor biraz. Turuncu biraz altın rengi. Ben birazcık şey. Bunların hepsi aynı. Aa, aynı çıktı hepsi.
Evet arkadaşlar, benim için büyük bir hayal kırıklığı. Renkli sanıp aldığım kalemler renksiz çıktılar. Aynı renk çıktılar. Buraya koyuyorum. Bunlara puanım muhtemelen 0 olacak. Evet, sırada bunlar var. Bunlar muhtemelen tabii. Hadi bunlar neyse de bunlar niye böyle mavi oldular? Heh, şuradan alttan açılıyor. Bir daha asla gitmeyeceğim Mr.Dı'ye. Gidersem de bugün gittiğim Mr.Dı'ye gitmeyeceğim. Evet, bunlar da böyle bu şekildeler. Bir tanesini deneyeceğim. Hatta hepsinden birer bir renk deneyelim. Bu da ne? Bu ne ya? Bu ne? Evet, sanırım korumaydı. Çıkarttım. Akmaması için sanırım akıyorsa eğer kötü oldu biraz benim için. Bir de buna bakalım. Dur şöyle çıkartayım ben videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, bunlara da baktım. Maviye bakmadım. Gerek yok zaten. Bugün yeterince maviye maruz kaldık. Şunları da şöyle şurada tutalım bari. Şöyle şurada dursunlar. Evet, maket bıçaklarını da koyayım. Bulamadım şimdilik, bir tanesini koyayım şöyle şöyle. Ha, buradaymış. Şimdi puanlamamızı yapıyoruz. Islak mendili açmasına gerek yok bence ıslak mendili zaten açmaya. Evet, bu kalemlere çok güzellerdi benim denediklerim. 10 üzerinden 9,5 veriyorum çünkü böyle üzerine şöyle mavi yazmasalar daha güzel olabilirdi belki, siyah falan. Bunları 10 üzerinden 8 vereceğim çünkü elime biraz sim bulaştı bunları kullanırken. Ama onun dışında çok güzellerdi. Renkleri falan da çok güzel, kapak fotoğrafları. Evet, bunları en son söylemek istiyorum. Bunları da 10 üzerinden 9 verebilirim. Çünkü böyle kırmızı şeyler olmasa daha iyi olurdu. Bu kalemlere 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok güzellerdi. Çok hoşuma gitti. Hangisi düşünler ve renkleri de çok belli yani böyle görünebilecek şekilde. Maket bıçaklarımı da açarken falan denedim. Bayağı bir yardımcı oldu. 10 üzerinden 10 veriyorum. Evet, şimdi geldi sıra bunlara verdiğim puandan. Bunlara verdiğim puan tam tamına 0. Çünkü beni kandırdılar. Renkli renkli koymuşlar. Mavi çıktı hepsi. Hepsi lacivert çıktı. Bari bazı birkaç tanesini renkleri aynı yapmasaydınız. Keşke hiç almasaydım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.